Al bakalım bebeğim.
Çok teşekkür ederim anneciğim.
Rica ederim bebeğim.
Çok mutluyum.
<laughs>
Tabii ki ben yarın bununla okula gideceğim.
Hayatım olmaz.
Neden?
Çünkü bu bir okul eşyası değil ve arkadaşların da kendi eşyalarını getirmek isteyebilirler.
Ya anne bir şey olmaz. Herkesin böyle kulaklığı çantası var.
Tamam mı Dupdurucum? Anlaşalım.
Tamam. Yarın beni kim okula götürecek?
Benim erken işim var, o yüzden baban.
Tamam.
Dupduru hadi kızım, baban bekliyor.
Tamam. Erva günaydın.
Günaydın herkese. Hadi bakalım şimdi kağıtlarımızı, kalemlerimizi, defterlerimizi çıkartalım. Derse hazırlanalım.
Ben biliyorum öğretmenim.
Söyle Dupduru.
Hemen tahtaya gelip yapayım.
Çantana gelmene gerek yok hayatım. Onu masaya bırakabilirsin.
Tamam.
Aa Dupduru, çantan ne kadar güzelmiş.
Uf. Evet öğretmenim ya. Yine babam almış. Hiç de yani ben bundan istemiyordum. Almışlar.